Bizim savcılıktan bir belge veya bilgi alma şansımız yok çünkü dosya gizlilik kararı veriliyor. Burada kafayı karıştıran özellikle ya bu çocuklara bunlar kötü muamele ederken veya bu çocuk bebekler ölürken siz ne yaptınız diyen bazı arkadaşlar var.
Evet. Evet. Hı hı.
Ama bu bebeklerin biz öldüğünü ne zaman öğreniyoruz? Veya ihmale karşı öldürüldüğünü ne zaman biliyor musunuz? 28 Haziran 2024. Esasında bu dinleme süreçleri dediğimiz süreçler ve teknik takip
Burada sizin oradaki bilgi akışı sizde yok.
yok. Çünkü dosyada gizlilik kararı var.
Bizim sayfa sayfa okuduğumuz o WhatsApp yazışmaları vesaire sizde yok.
Onların hiçbiri yok.
Tamam.
İnsanlar şöyle algılamasınlar. Ya bunları hep takip ediyorlardı İl Sağlık Müdürü ve Bakanlık. Bunlardan bilgileri hayır. Bu özel bir operasyon olduğu için savcılık bunu gizli polisle beraber yaptığı için bu dosyadan bize bilgi ve geri dönüş yok.
Evet.